Evet, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün 7 Nisan 2025. Geçtiğimiz hafta hava çok güzeldi ama şu anda köyde kar başladı. Görüyorsunuzdur. Zaten uyarılar vardı geçen haftadan beri. Umarız ki don olmaz çünkü meyvelerin, özellikle eriklerin, kızılcıkların tam böyle çiçekte olduğu bir dönem. Eğer onlar zarar görürse tabii çok hoş olmaz. Bugün oğlaklara yeme alıştırmaya çalışacağım. Kuzu büyütme yemi aldım. Artık yavaş yavaş yeme geçiş yapabilirler. Ama tabii annelerinden emmeye devam edecekler. Az önce denedim. Biraz böyle soğuk gibiler. Tabii onlar için çok yabancı bir şey bir yem. Ota daha meraklılar. Annelerine verdiğim otlardan böyle ufak ufak yemeye başladılar ama yem yemeleri lazım mutlaka. Gelişmeleri için, bağışıklıklarını kazanmaları için tabii annelerini de emecekler aynı zamanda. Şimdi birazdan onların yanına geçeceğim. Oradan da sizlere görüntü aktarmaya çalışacağım. Evet, oğlakların yanındayız. Belki uzun zaman oldu onları görmediğiniz. Gel. Gel bakalım. Gel. Hadi. Az önce verdiğimde bu teke, şöyle geleyim. Heh. Şu teke yiyordu. Bu da yedi. Ama bu sütlaç, bizim sütlacımız böyle sürekli oyun peşinde, yemliği devirmenin derdinde falan. Şimdi önlerinde bir de böyle uzun yemlik olmayınca biraz şaşırıyor tabii hayvanlar. Çünkü keçi kısmı öyle kaptan yemeye alışkın değildir. Dur, dur. Gel. Gel, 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 gel. Hadi. Evet. Görüyorsunuz işleri güçleri hep oyun. Maşallahları var ama. Gel. Gel. Küpeli tekem gel. Hadi ye. Hadi oğlum. Hadi. Gel. Dişi oğlağımız. Gel. Sütlaç. Hadi. Hadi oğlum. Pek yemeğe gönlü yok ama. Toklar da arkadaşlar. Yani sürekli annelerin yanında olduğu için zaten sabah bir geliyorum böyle göbekler şişmiş maşallah. Neyse. Biraz biraz en azından kokusunu aldılar. Hadi. Yabancı geliyor tabii. Bir de bunlar palet yem olduğu için ince palet yem. Tam dişlerine göre ama.
Şimdi bu arada herkesten fikir alıyorum. Yeni doğan oğlaklar mesela bir aylık oldular. Hepsi bir aylık oldu. Sadece 9'unda doğmuştu bir tanesi. 2 gün kaldı onun bir ay olmasına. Ne zaman meraya çıkartayım? Meraya çıkartırken aşı vurulur mu falan. Şimdi bir sürü değişik fikir var. Kimi diyor ki aşı vurmadan çıkarma. Kimi diyor ki aşıya gerek yok, çıkar. Ama veterinerle de görüştüm. Hepsi yani doğacak oğlaklarımız da var. Aşılar 25 keçilik olduğu için ve açıldığında hepsinin tüketilmesi gerekiyor. Şu an bizim 25 tane keçilik bir durumumuz yok. Anaç keçilerimizin de karma aşılarının zamanı gelmedi. Fakat veteriner dedi ki 4 ay olduktan sonra da yapabiliriz. 6 ayda olmasına gerek yok dedi. Dolayısıyla şimdi yeni doğacak oğlaklarla bu oğlaklarımıza bir de anaç keçilerimize hepsine birlikte aşıyı uygulayacağız. Yine 9'lu karma aşıyı. Ondan sonra içimiz rahat olsun. Rahat rahat meraya çıkarabiliriz. Aslında meraya meraklılar, ota meraklılar. Burada annelerine verdiğim kuru otlardan böyle hafif hafif tırtıklıyorlar. Ama bu yem biraz yabancı geldi. Gel. Şimdi onlara sese gelsene. Gel. Gel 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 gel. Bu çok oyuncu bu. Bu bizim sütlacımız. Bu Arife. Bayram ve Ramazan. Durum böyle. Dışarıda sulu kar var. Hava soğuk. Bakalım. Bu hayvanların yani oğlakların aşı durumuyla alakalı bir fikri olan varsa paylaşırsa sevinirim. Köpekler bugün acayip huzursuz. Böyle bir sürekli bir hareketlilik var. Gidiyorlar geliyorlar. Kendi aralarında bir şey olduğunu zannetmiyorum ama neyse, görüşmek üzere. Kısa bir video oldu. Oğlaklar yemedi yemleri ama istediğim gibi yavaş yavaş sizlerle de paylaşırım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.